Sudeciğim merhaba.
Merhaba.
Resim yapıyorsun sanırım. Neler yaptın anlat bakayım bana.
Şimdi böyle bir tane resim yaptım. Ondan sonra şunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım. Bunu yaptım ama ben bunu yapılmamış yani böyle saçlarını falan kendim yaptım ama bunun mankenini bir uygulamadan baktım. Bunu da aynı şekilde mankenine bir uygulamadan baktım. Bunu kendi kafamdan yaptım. Ve bunu da uygulamadan baktım.
Çok güzel. Hangi uygulamadan baktın?
Pinterest diye bu uygulamadan.
Şurada da resimler görüyorum.
Burada normalde bir sürü resim var ama bunları asacağım böyle.
Hmm. Nereye? Duvara mı?
Yok, şuralara falan asacağım.
Resim yapmayı seviyorsun yani, değil mi?
Hı hı, çok seviyorum.
Çok güzel. İleride ressam mı olmayı düşünüyorsun?
Yok, ben başka bir şey olmayı düşünüyorum.
Ne olacaksın?
Bilmiyorum, komiser falan olmak istiyorum.
Çok güzel. Ama resmine devam edeceksin, değil mi?
Hı hı, devam edeceğim, devam.
Tamam.